Selamlar, sevgiler. Hala pandemi dönemindeyiz arkadaşlar. Pandemi döneminde size geniş, ferah, büyük bir alan tanıtmak istedim. Balık mahsulleri, deniz mahsulleri restorantı İstanbul Anadolu yakası Çekmeköy tarafında Park Balık arkadaşlar. Çok çok fazla meze çeşitleri var. Cunda mutfağına hakim bir mekan. Oldukça taze mezeler ve güzel bir zeytinyağı kullanılmış. Şöyle bir içeriği göstereyim size. Girişte balıklarla karşılaşıyorsunuz. Bir tarafta da geniş büyük bir meze büfesi var arkadaşlar. Üst üste beklemiyorsunuz büfede. Evet, bar kısmı da var. Böyle devam edin. Burası aslında arkadaşlar üst tarafı açık. Burası bir bahçe ancak bugün yağmur yağdığı için kapalı. Çok ferah gerçekten ve oldukça yüksek tavanları var. Bir katı daha var mekanın. Çocuk oyun alanı var orada. Hatta mini toplantılar yapabilirsiniz. Böyle locamsı gibi yerler diyeyim. O şekilde rahatlıkla toplantı yapabileceğiniz bölümler de var arkadaşlar. Oldukça lavaboları temiz, masalar temiz, garsonlar hijyen kurallarına uygun davranıyorlar. Burada bir balık şov görüyorsunuz. Tuzda balık arkadaşlar. Gayet güzel pişmişti. Epeyce de uzun çekmişim. Hani artistik fotoğraflar, videolar olur ya, <laughs> o nedenden dolayı galiba. Mekanı sevdim, lezzetlerini sevdim, tazeliği, hizmeti hiç beklemiyorsunuz. Gerçekten çok hızlı ama telaşlı bir servis yok ortalıkta. Gayet iyi. Mekanda hiçbir balık, meze ya da herhangi bir şey kokusuna rastlamıyorsunuz. Gördüğünüz gibi gayet ferah arkadaşlar. O konuda tereddütünüz olmasın. Park alanı mevcut, hemen yolun karşısında, yürümenize vesaire hiç gerek yok. Rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Mezelerden görüyorsunuz. Masaya olduğu gibi çektim arkadaşlar. Çok lezzetli. Ayvalık lokumunu her zaman tavsiye ederim. Evet, mezeleri de görüyorsunuz. Gerçekten çok çeşitli. Hangisini yiyeceğini şaşırabilir insan. Kalamar, karides dediğim gibi gayet güzel. Tadı, lezzeti yerinde arkadaşlar. Tavsiye ediyorum. Siz izlemeye devam edin. Bayağı çekim yaptım. Tek tek mezeleri uzun uzun çektim arkadaşlar. Keyfinize bakın. Tavsiye ettiğim bir mekan. Benim favorilerim arasında. Umarım sizin de olur. Fiyatlar da kalitesine göre makul diyebileceğim bir seviyede. Telefonla rezervasyon yaptırabilirsiniz.
Beni takip etmeyi unutmayın. Instagram sayfama da bekliyorum. Hepinize selamlar, sevgiler. İyi seyirler arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere.